Dini nikah mı, resmi nikah mı?
Resmi nikah. Olmasa da zaten dini, yani dini nikahın bir anlamı yok ki. Şimdi resmi nikah varken dini nikah. Şimdi e, dini nikahlıyken boşanmaya gerek var mı? Var mı? Yok. Ama resmi nikah olduğu zaman ne, ne yapıyorsun? Mahkemeye başvuruyorsun, boşanmak istiyorsun. Dini nikahta öyle bir şey yok. Alırsın cüzdanı, nasıl T C kimliği varsa alırsın cüzdanı, dersin işte ben evliyim. Ama şimdi dini nikahlı olduğun zaman ben evliyim diyebilir misin?
Dini nikah muhakkak lazım. Dini nikahsız olmuyor. Dini nikah olmadı mı evliliğin bir anlamı olmuyor.
Önce resmi nikah, sonra dini nikah.
Şimdi Allah katında geçerli olan dini nikahtır. Ha, resmi nikah yaşadığımız toplumda insanlar şey gereği yaptırabilir. Bu illa şarttır demiyorum ama ispat gereği.
Valla bence hiçbir nikah gerek yok yani. Resmi nikah tabii ki. Dini nikah gerekli bir şey değil ki. Yani ikisi de olmasa da olur yani ben evlenmeyi düşünmediğim için, evli olmadığım için çok şey yapmıyorum yani.
Ben kendim evlendim, resmi nikah. Kızım evlendi, resmi nikah. Ama hoca nikahı da yapılıyor. Yapıyorlar. Ama bizim yörelerde yok herhalde. Bilmiyorum da ben uzun zamandır yurt dışında yaşıyorum.